Körfez Belediyesi Mansiyon Ödülüne geldi sıra. Okulu İzmir Konak Şehit Ömer Halis Demir Bilim ve Sanat Merkezi, Danışman Necati Özcan Hocam, eser Yunus Emre'nin Risaletün Nüshiyesi ve öğrencimiz Berkay Çakır'ı güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. İzmir'den gelen kardeşimiz buyursunlar. Hoş geldiniz. Ve ödüllerini takdim etmek üzere Körfez Başsavcımız Sayın Ali Mesut Kavak Beyefendi'yi yine güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Başsavcım.